Herkese selam arkadaşlar, hepiniz yeniden hoş geldiniz. Şimdi bu videoda bir tane proje var. O proje hakkında bahsedeceğim. Bunu da neden bahsediyorum? Çünkü seed yatırımı istiyor ve seed yatırımının minimum tutarı oldukça büyük. Dolayısıyla bunun alım yöntemi ya yüksek bir risk alacaksın, o kadar yüksek bir yatırım yapacaksın ve birkaç ay bekleyeceksin. Onun dışında da başka bazı kişilerle girip satın alabileceksin. Haliyle ben de buraya eğer olursa ve bir partlık alım yapabileceğimiz bir düzeye gelirsek ben de buraya bir yatırım yapmak istiyorum. Şimdi Soldex projesini ilk Türkçe videosunu yapan arkadaşımız, bakınız Coinistan, tamam mı? Bunun gelip kendi videosunu da şurada izleyebilirsiniz. Yani ben de buraya zaten aboneyim. Yani buradan inceleyebilirsiniz. Bunun projesinin ne olup ne olmadığını dediğim gibi gösterdiğim videoda inceleyebilirsiniz. Biraz daha yapay zekaya odaklı bir proje. Seed yatırımı, yani bir ön satış yatırımı değil. Şimdi ön satış projelerinde launchpad'ler olur. Launchpad'lerde herkes kendi launchpad'i ile alakalı bir şart koşar. Mesela bakın şuradan Avalanche'a gelelim. Avalanche Launchpad'inde X A V A stake etmeniz lazım. X A V A stake ederseniz size o X A V A'ya karşılık belli bir alım miktarı veriyor. Mesela burada bin dolara yaklaşık yetmiş beş dolarlık, bin dolarlık stake'e yetmiş beş dolarlık alım veriyor. Şuradan bakalım Boca Chica. Boca Chica'ya mesela Solana stake etmeniz lazım alım yapabilmeniz için. Ondan sonra D A O Maker'ı zaten biliyorsunuz, kanalımda videosu var. Sonra diğer bir Launchpad'i de şöyle yandan göstereyim mesela. Polyplay. Polyplay'de de işte Gold Tier olabilmek için üç bin dolarlık bir yatırım yapmanız gerekiyor. Yani bu şekilde kendi bir şartları var ve bu şartları sağladığınızda her tier'a göre, her seviyeye göre belli bir alım miktarı veriliyor size. Yani yüz dolar, iki yüz dolar, üç yüz dolar ama bu öyle değil. Soldex öyle değil. Soldex bir seed yatırımı olduğu için, hatta bakın size buradan benim attığım mailleri göstereyim. Buradan ilk maili attıktan sonra hemen bilgilendirme maili geliyor. Burada görüyorsunuz maksimum arzı beş yüz milyon. Public sale, yani ön satışla alakalı herhangi bir yerde anlaşmaları olursa dediğim gibi launchpad'lerde belli bir şartlara tabi tutulacak. O şartlar dahilinde belli bir alım sınırlandırması olacak. O alım sınırlandırmasıyla siz gelip bunları satın alabileceksiniz. iki yüz dolar, üç yüz dolar ama bunları yaparken de belli bir miktar risk alıyorsunuz. Çünkü niye? Onların kendi coin'ini alırsanız, hani tier'lar var ya, o tier'ları olabilmek için kendi coin'ini alıyorsunuz. O coin'leri alırken ön satış olurken bir, bir pump yaşıyor. Ondan sonra da bir dump yaşıyor. Mesela Polyplay'i hemen göstereyim size şuradan grafiğini. Bakın şurada mesela ön satışın ilk zamanları hemen pumplandı, pumplandı, pumplandı. Tak burada dump. Sonra tekrar pump, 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 tekrar dump. Şimdi bir daha akümüle oluyor. Yani yarın yüksek ihtimalle, hatta bugün akşam tekrar bir satış olur yüksek ihtimalle, tekrar bir dump olur. Yani bu şekilde launchpad'lerin volatilitesi, alım sınırlandırması, şartları ve belli bir sermayenizin olması gerekiyor. Fakat bunda bu bir seed yatırımı olduğu için herhangi bir şart yok. Sadece minimum alım tutarı var. O da on bin dolar. Şimdi ben buna bir yatırım yapmak istiyorum ve alacağımız fiyat sıfır nokta sıfır altı oluyor.
Phantom cüzdanlarına gelecek. Phantom cüzdanlarıyla satın alacağız. Bu proje güzel bir proje ve Solana'nın resmi olarak desteklediği bir proje. Mesela buradan girelim. Hemen bakalım kendisi destekliyor mu diye. Hemen buraya Soldex yazalım. Bakın çıktı. Yani Solana'nın resmi olarak desteklediği bir yer. Çoğu kişi bilmiyor. Eğer alımlar biterse, yani seed yatırımından alımlar biterse alamayacağız. Yani bitmiş olacak. Minimum tutardan herkes alırsa dokuz yüz kişi, dokuz yüz part alım olacak. Maksimumu da zaten burada görebiliyorsunuz. Bu bir özel satış. Hani bazıları bana diyordu işte özel yatırımları, işte bu hani CoinList'te gelen ön satışlar oluyordu ya, oradan aşağıdan bakıyorduk seed yatırımlarına ne kadar fiyattan satmışlar diye. O şekilde bir satış bu da ve dediğim gibi Solana ekosistemiyle alakalı. Buna benzer bir Beyond protokol vardı. Yine CoinLista'nın kendi video kendi kanalında bulabilirsiniz. yüz x yaptı. Hatta yüz x'ten de fazla olabilir. Yine kendisi bu yöntemle almıştı. Ben de bu yöntemle yatırım yapmak istiyorum. Kendisinden gördüğüm bir projedir. Yani satın almak isteyenler üç yüz dolar olur, beş yüz dolar olur. Ne olursa ben bunların muhasebesini alacağım. Yani not alacağım. Daha sonra hepimizi bir gruba alacağım. Telegram grubuna alacağım. Orada kim ne kadar yatırım yapmak istiyorsa oraya yazacağım. Daha sonra alım yaparken de bunları göndereceğim ve şeffaf bir şekilde S S'lerini orada paylaşacağım. Size aldığım grupta. Daha sonra ürünler bize verildikten sonra da Phantom cüzdanlarınıza kaç adetse hepsini tek tek göndereceğim. Yatırım yapmak isteyen varsa beş yüz dolar, üç yüz dolar, bin dolar bu şekilde bana ulaşabilir Telegram grubundan. Bunu da açıklama kısmına Telegram I D'mi koyacağım. Şimdi Phantom cüzdanlarına ürünleri, hani yatırımı yaptım. Diyelim ki gönderdik. on bin dolarlık aldık. Ben size ne zaman ürünleri göndereceğim? Bu konu hakkında da mesaj attım ve şu şekilde cevap verdiler. Bu konuda kesin bir tarih veremem dediler. üç dört ay sonra listeleme gibi bir durumu olabilir. Yani ne zaman listelenir çok belli değil ama yani seed yatırımı olduğu için oldukça normal. Güzel bir potansiyeli var. Kendiniz araştırın, kendiniz bakın potansiyeli nedir? Yatırım yapmak istiyor musunuz? üç yüz dolar mı, beş yüz dolar mı, iki yüz dolar mı, ne kadar yatırım yapmak istiyorsanız bunu kararlaştırın. Proje zarar ettirir mi? Bunun risk analizi tamamen size aittir. Ben sadece burada tek sorumlu olduğum şey on bin dolarlık bir alımı sağlamak ve bunu kim ne kadar aldıysa onu kendi cüzdanlarına iade etmek. Başka bir sorumluluğum yok. Güvenilirlik ve muhasebe. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Bilginiz olsun. Bunun dışında projenin kendisi tamamen size aittir. Yatırım yapmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Buna siz karar verin. Tamam mı? Bu kadardı. Diğer video konuları hakkında neden video gelmiyor diyecek olursanız da çok yoğunum ve oldukça da sağlık problemlerim var. Dolayısıyla video yapamıyorum. Fakat Telegram grubundan veya Twitter'dan bana ulaşabilirsiniz. Yani oradan elimden geldiğince yardımcı ol- olmaya çalışıyorum herhangi bir konuda veya zaten sohbet kısmında Telegram'da diğer konular hakkında bir probleminiz varsa diğer kişiler de yardımcı olabiliyor. Oraya yazmanız yeterli. Tamam mı? Bu şekildeydi. Yatırım yapmak isteyenler bana Telegram'dan ulaşabilir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.